Merhaba sevgili arkadaşlarım, Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu motifimizi yapacağız. Biraz zor gibi görünse de aslında kolay bir motif. Buna ben küpe aparatı ekleyerek bir deneme yaptım. Gayet de güzel oldu. Hadi başlayalım. Alt ipi olarak misina kullanıyorum. Şu misinadır. Üst ipimle misinama düğüm atmadan önce üst ip kısmına şurada kaç tane yuvarlak yapacaksam o kadar boncuk koyuyorum. Bunda 8 tane yuvarlak var ve buraya 8 tane boncuk taktım. Misinamın olduğu tarafa, alt ipi olarak kullanacağım tarafa da bunun 2 katı kadar boncuk takacağım. Ayrıca şu ortada kullandığımız boncuğu da misinanın olduğu tarafa takacağız. Burada 16 tane boncuk var ve büyük boncuğumuz da burada. Evet, hadi başlayalım. Şimdi elimizi çatacağız. Yalnız bunu, bu büyük boncuğumuzu ilk başta kullanmıyoruz. Sonra kullanacağız. Şimdi elimi çatıyorum. Bu çattığım kısımda kaldı boncuğumuz. Sıkıştırdım, parmağım arasına koydum ve 30 tane zincir çekiyorum. 30 zincir çektim. Bu 30 zincir çekiliyken elimi tekrar çatıyorum. Boncuğumu bu ikinci çattığım yerde bırakıyorum. Bu burada kalacak. Sonra bunun şu boşluğunu kullanacağız. Çok sıkıştırmıyorum. Biraz boşluk bırakıyorum. Ve tekrar 30 zincir çekeceğim.
30 zincir çektim. Elimin çatığını bırakıyorum. Şimdi misina tarafındaki boncuklardan bir tane boncuk çekiyorum. Elimi sardım. Bir boncuğu aldım. Sadece bir tane zincir çekiyorum ve elimi çatıyorum. 10 tane zincir çekeceğim. 10 zincirden sonra bir tane pupu yapıyorum. Tekrar 10 zincir çekiyorum. 10 zinciri çektim. Şimdi mekiğimin tarafındaki boncuklardan bir tane alıyorum ve bunu örüyorum. 10 zincir çekeceğim. İkisini çektim. 10 zincir çektikten sonra bir pupu yapıyorum. Bir 10 zincir daha çekiyorum. Elimin çatığını bırakıyorum. Şimdi misina tarafımdan bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğu buraya yerleştirdikten sonra bir zincir çekiyorum ve elimi çatıyorum.
Motifi çeviriyorum. 30 zincir çekiyorum. 30 zinciri çektim. Şimdi tığımı şu aradaki boşluktan sokarak mekiğimin ipini alıyorum. Birbirine yaklaştırıyorum. Şimdi 30 zincir daha çekiyorum. 30 zincir çektim. Elimin çatığını bırakıyorum. Şimdi misina tarafından bir boncuk alıyorum. Bir zincir çektim ve elimi çatıyorum. Elimi çattıktan sonra motifi yönünü değiştiriyorum. Bu şekil tutuyorum ve 10 tane zincir çekiyorum. 10 zinciri çektim ve buradaki pupuya ipimi yaklaştırıp düğüm atıyorum. 10 zincir daha çekiyorum. Şimdi tepe kısmına geldik. Tepe kısmı için bu taraftan, mekik tarafından bir boncuk alacağım ve buraya ekleyeceğim. 10 zincir çekiyorum. 10 zincirden sonra bir pupu yapıyorum. Tekrar 10 zincir çekiyorum.
Sıkıştırıp elimin çatığını bırakıyorum. Şimdi misina tarafından bir tane boncuk alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Elimi çatıyorum. Motifimi çeviriyorum ve 30 zincir çekiyorum. 30 zincir çektikten sonra tığımla büyük boncuğun arasından mekiğimin ipini geçiriyorum. Bunu buraya ekledikten sonra 30 zincir çekiyorum. 30 zincir çektikten sonra elimin çatığını bırakıyorum. Tekrar misina tarafından bir boncuk alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Elimi çatıyorum. 10 tane zincir çekiyorum. Ve buradaki pupuya mekimdeki ipi geçiriyorum. Birbirine yaklaştırıp sıkıyorum. Ve 10 zincir çekiyorum tekrar. Şimdi tepe kısmına geldik. Mekiğimin tarafındaki boncuklardan bir tanesini alıyorum. Ve düğümle onu oraya sabitliyorum ve 10 zincir çekiyorum. 2 oldu. Bir pupu yapıyorum. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Ve elimin çatığını bırakıyorum.
Tekrar misina tarafından bir tane boncuk alıyorum. Bir zincir çekiyorum ve elimi çatıp 30 tane zincir çekeceğim. Elimi çattım. Motifimi döndürüyorum ve 30 zincir çekiyorum. 30 zinciri çektim. Şimdi yine tığ ile büyük düğmenin oradaki ipten mekiğimin ipini geçiriyorum. Birbirine yaklaştırıp onu oraya sabitliyorum. 2 oldu. Toplamda 30 zincir çekiyorum. 30 zincir çektim. Elimin çatığını bırakıyorum. Yine misina tarafından bir tane boncuk alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Onu oraya sabitliyorum ve elimi tekrar çatıyorum. 10 zincir çekiyorum. Mekiğimi iliştiriyorum. Tekrar 10 zincir çekeceğim. Ve tepe kısmı için mekik tarafımdan bir tane boncuk alıyorum. 10 zincir çekiyorum.
Bir pupu yapıyorum. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Elimin çatığını bırakıyorum. Bu böyle devam edip gidiyor arkadaşlar. Şimdi misina tarafımdan bir boncuk alacağım ve alt tarafı yapacağım. Sonuncu kısma geldiğimde tekrar videoya döneceğim. Evet arkadaşlar, motifimiz bitti. 8 tane üstte yuvarlak oluştu. Alt tarafta ise toplamda bu tarafa bakan 9 tane bacak. 9 burada, 9 burada. Alt tarafta toplam 18 bacağımız oluştu. <clears throat> Bu motifi böyle bastırarak da kullanabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi şu aradan makasınızı geçirip bunu böyle açarak boşlukta oluşturabilirsiniz. Eğer küpe aparatı takacaksanız şu şekil boşluk kalması daha güzel görünmesini sağlıyor. Ayrıca motifi tamamlayabilirsiniz. Çok da güzel bir kolye olabilir tamamladığınız zaman. Evet, bu motifimizin de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.